Merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynayacağız. Giriyorum. Şu anda girdim. Daha yeni yükledim. O yüzden çok karakterim yok. beş tane ya da üç bilir.
Watch out, here I come.
Bakın burada yedi tane oyuncum var. Böyle seçebiliyoruz. Ben büyük oyuna başlatacağım. Ve başlattım. Şu anda teke bir oynamamız lazım. Yani beşe karşı bir oynayacağız. Şu anda ben buyum, şu anda oradayım. Orta iki O ile yazıyor zaten. Şimdi bak burada böyle büyük şey oluyor. Şu anda ona, onunla savaşıyoruz. Zar zor ölüyorlar zaten bunlar. <sighs> Öldüm arkadaşlar.
Here I come.
P U B G vardı ama ben silmek istedim. O yüzden artık P U B G çekemiyorum. Eskiden vardı. Yine öldüm. Ve yendik. Yendik arkadaşlar. Yine oynayacağım ben. Ama siz isterseniz yorumlara e, elmas kapmacayı oyn oyna diyebilirsiniz. Ya da hesaplaşma diyebilirsiniz. Ya da savaş topu diyebilirsiniz. Ama ben büyük oyun oynayacağım arkadaşlar. Bakalım sandıktan ne çıkacak? Para. Hmm. Hangi karakteri seçeyim arkadaşlar bu şimdi? Yorumlara yazmayı unutmayın. Ne olmuyor? Heh. Şimdi ben Jessie'yi şimdi şey yükseltmem lazım. Onu seçeceğim. Başlıyoruz.
Bu elektrik saçıyor arkadaşlar. Ben diğerlerini alacağım, merak etmeyin. Aldığımda da size göstereceğim arkadaşlar. Ama şu an bunlarla idare ediyorum. Bununla idare ediyorum. Başlıyoruz. Bakın gördüğünüz gibi elektrik saçıyor. Ha, öldüm. Hemen başladım, öldüm. Bu oyunun prosu en iyi oynayanlardır arkadaşlar. Zaten bunu uzun, uzun zamandır yüklemiyordum. Daha yeni yükledim. Oynuyordum, sildim ama geri yükledim. Gördüğünüz gibi şu anda az oyunum var. Yine öldük. Ya bu mod bayağı zor arkadaşlar. Ama zor olsa da bazen geçebiliyoruz. Bu arada kendimi göstereceğim ama YouTube'dan bakıyordum. Göster gösteremiyorlar. Bakıyorum bakıyorum yapmaya çalışıyorum. Hep telefon modunda oluyorlar. Baktım bulamadım. O yüzden kendimi gösteremeyeceğim biraz. Çok heyecanlıyım şu anda. Bu ikinci videom olacak. Onu YouTube'a yayınlamadım daha. O da şeydi ya. Neydi? Minecraft'ta çok az bir oyun yazmıştım. Onu bulabilirsiniz. Kanalımın adı da, beni izlemek için kanalımın adı da Orçun Or ya ne ne yapsam diye düşünüyorum.
Orcun İslam olsun. Ee, beni bulabilirsiniz yazıp. Adam geliyor. İnternet de çekmiyor biraz. Bu internetli oyun. Ama yeneceğiz. Çok az kaldı. dokuz canı kaldı. Hemen üstte. Üst köşede. Ya, yine ölüyoruz ya arkadaşlar. Çok çok zor. Ama şimdi kazandık. Başkaları öldürdü adamı. O kazandı ama ya. Biz kaybettik bu sefer. Bu sefer de yeni şeyi açacağım. Bu vardı hesaplaşma ama başkası çıkmış. Daha şimdi gördüm. Çift çift oynayayım ya. Tek güzel olmuyor. Şeyi alacağım. Bulu alacağım. O iyi. Aldım. Şu anda başlıyoruz. Şimdi başladık. Aa, burası karanlıktı. Şimdi çöl olmuş. Bunları e, kırınca içinden enerji çıkıyor. Ay, minerji çıkıyor. Onları alacaksınız. Öyle aldıkça daha da daha ama daha güçleniyorsunuz. Ama bunlara sakın girmeyin. Bakın canınız azalıyor. Bak şimdi benim canım azalıyor. Daha demin fulldü. On, onun yüzünden gitti canım. Kesinlikle ama kesinlikle onu al yapmayın. Şu anda bana saldırıyorlar. Çok az canım kaldı ama gittim arkadaşlar. Yanımda annem var. O da mutfakta şey mutfakta da o da telefon mobileninden şey P U B G mobil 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 oynuyor, çekiyor. TikTok'unuz varsa orada görebilirsiniz ya da YouTube'a yayınlayabilir annem. Ama kendimi göstereceğim abi. Kendimi göstereceğim. Merak etmeyin siz.
Bu oyundan sonra kapatmam gerekiyor. Şarjım bitecek. En son şarjım ondu. Aa, daha çok mu? Biraz durdu şarj aletimde. Çok al çok almışmış demek. Şurada birisi mi var? Bir dakika. Bakayım. Aha. Orada. Anam! Gittim. Anam! Adamlar nasıl böyle buluyorlar ya? Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Burada kapatacağım. Ee, bu sefer ne oynayayım? Ee, göstereyim. Roblox mu? Modern Sniper mı? T R T Çocuk Sürpriz Kutusu mu? Yoksa Dante Yaman mı? T R T Tel Ali mi? Yoksa Super Dino Hero mu? Yorumlara yazmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet.